Öyle işte abla, bir sıkıntı yok. Ben geçmiş olsun dediğini de ilettim. Öyle yani, iyi.
Madem hiçbir sıkıntı yok, senin suratın niye bu kadar asık Gülben?
Yorgunluktan o. Ya ablan haklı hayatım. Hadi gidelim de dinlen sen de biraz.
Han niye beni aramadı? Ha? Ha sen beni aramasını söylemedin mi? Niye aramıyor hala?
Söyledim, ararım yarın dedi.
Hı hı. Tamam o zaman. İyi geceler, hadi görüşürüz.
İyi geceler.
Hadi gel.
İyi geceler.
Burada mı kalıyorsunuz hocam?
Hı hı.
Anıl abiye ne oldu peki?
O alt tarafa taşındı. Neriman, ablan iyi mi?
Daha iyi. Yani o doktor sayesinde o kadar hızlı ilerliyor ki bir görseniz.
Sorun da bu zaten. Ablan onu görmeme izin vermiyor.
Biliyorum. Yani odanızda da kalamıyor. İçeri bile giremiyor. Ama eminim onu da halledecek.
Neriman o gece Ceylan'da yemekte miydi?
Evet.
Of. Şimdi gene kendini suçlayacak. Benden daha da uzaklaşacak.
Niye suçlasın kendini?
Senden uzak durursa yaşayabilir, yaklaşırsa ona bir şey olur. Öyle mi?
Allah korusun.
Evet abla. Aynen öyle. Allah korusun. Çünkü bunu bir tek o başarabilir. Bir tek onun gücü yeter buna. Senin değil.
Ama güç değil ki, lanet bu.
Safiye! Ben ölmedim ya! Ben ölmüyorum, yaşıyorum, ben sağlıklıyım. Buradayım, karşındayım. Senin için dirildim, geri döndüm, geldim.
Bu koku ne ya?
Helva kavuruyordum Safiye. Lazım olur bulunsun. Sence önce hangisi gider? Naci mi yoksa Ceylan mı? Neyse bu ikisine de yeter. Bak sen yorulma diye ben yaptım Safiye.
O duyduğun ses senin iç sesin. Annene ait değil.
Annem değil o. Kısacağım sesini.
Sana doğruyu söyleyen bir ben kaldım Safiye. Sakın sesimi kısma.
Kısacağım sesini, kısacağım.
Kısma Safiye. Bak ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Sevdikleriniz ölmesin diye.
Kısacağım.
Bak Ceylan'a, o gün o sofrada o da oturdu. Gülben gibi o da hastanelik oldu bak.
Kısacağım sesini, kısacağım sesini.
<laughs> Al bunu da babana götür. <laughs>
Kısacağım sesini, kısamıyorum, kısamıyorum sesi
Helva ye Safiye, sıcak sıcak.
Kısamıyorum, kısamıyorum, kısamıyorum. Tamam, Naci iyi. Ceylan iyi, Naci iyi. Ceylan iyi, Naci. Neriman, kardeşim korkma ben iyiyim. Vallahi iyiyim. Herkes iyi, ben kıstım sesini. İyiyim yani, bir şey yok.